Hocam merhabalar. Arif Hocam uzun yıllar Amerika'da çok önemli görevler yapan ve sonra ülkesine dönüp Delta V gibi çok büyük ve çok köklü bir kurumu aslında kurmuş olan ve bugün Türkiye'de roket çalışmalarında çok önemli çalışmalar kat ettiğinizi biliyorum. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Uzaya fırlatacağımız astronotu dün e, bu saatlerde aslında fırlatmış olacaktık. Ama bir e, gecikme yaşandı. Bu gecikme hakkında sizlerden bilgi almak istiyoruz.
Ee, şu anda Axiom üç fırlatmasıyla uzaya gidecek Alper astronotumuzun yolculamak için şu anda Florida'dayız. Fakat e, teknik bir sebepten dolayı bu bir günlüğüne ertelendi. Uzaya biz roketleri yollarken birçok şeyi check ediyoruz. Ve bu kontroller yapılırken mühendisler bir şeyden şüpheleniyorlar ve tekrardan check etmek istiyorlar. Dolayısıyla fırlatmayı bir günlüğüne geciktirdiler. Uzay sistemlerinde bu hep olur. Beklenmedik bir şey değil. Yarın için fırlatma yeşil ışık yanmış durumda. Yarın inşallah Alper Bey'i uzaya yollayacağız.
Bildiğiniz üzere evet, e, testler dediğiniz gibi öncesinde de yapılıyor ama özellikle son yirmi dört saatte yapılan testlerden de kısaca bahseder misiniz?
E, aslında checklistlerimiz dediğimiz kontrol ettiğimiz kalemler var. Bir takım sistemlerin bir takım sensörlerinden aldığımız bilgilere bakarız. Ve bu bilgilerin belirli aralıklarda olduğuna emin olmak isteriz. Ve bu nominalin en ufak dışına çıkan bir değer varsa biz o fırlatmayı yapmayız. Ne olduğunu anlarız, ondan sonra fırlatırız. Ve en son yirmi dört saat gerçekten en kritik zamandır. Burada en kritik sistemlerin en sonki çeklerini yaparız ve bu çekler sonucunda her şey doğruysa fırlatmayı gerçekleştiririz.
Türkiye'nin gençleri olarak biz sabırla ve heyecanımızı hiç kaybetmeden bu yolculuğu bekliyoruz.
yirmi dört saat bekleriz. Bu bizim aslında heyecanımızı arttırır.